Böyle güzel bir atmosferde bulunmak, ondan sonra bunu solumak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın
Kıymetli Müslümanlar, kıymetli misafirler, X platformunda hashtag çalışmamız vardır.
zikredildiği, adının ta semalara yükseldiği bir yerde çok başka bir coşku, başka bir aşk, başka bir sevgi.
Tagımız Cihat Önderi olacak şekilde X platformunda kıymetli desteklerinizi bekliyoruz.
Biz burada olduğumuz için çok mutluyuz ve bir de uzun aradan sonra olması apayrı bir güzellik.
Maşallah alanımızı doldurduk.
Allah razı olsun Peygamber sevdalılarından teşekkür ediyoruz.
İnşallah programımıza birazdan başlayacağız.
Bugün burada aslında bir mesajdır çocuklarımıza. Onlar ayrı bir heyecan yaşıyordu. Biz bunu çocuklarımıza anlatırken orada neler var, salavat-ı şerifler var, Efendimizin hayatı var. Yani biz bunu daha onlar küçükken aşılamaya çalışıyoruz ve burası da onlar için daha farklı bir atmosfer, daha güzel anlatabiliyor inşallah.
Uzun yıllar sonra tekrar olması bizi çok mutlu etti tabii ki. Bu atmosferi çoluk çocuğumuza yansıtmak için buradayız. Ve tabii ki Gazze'nin kurtuluşuna da dualarımızı eklemek için. Bunun için bugün buradayız. Elhamdülillah Rabbim nasip etti diyelim. Hamdolsun.
Çok mutluyuz. Güzel bir şeydir. Nasıl geleceğimizi bilemiyoruz. O kadar hevesle, o kadar güzel geliyoruz. Keşke Filistin için de bir şey yapabilirsek. Üzülüyoruz. Çocuklarımıza bakamıyoruz. Çocuklarımızı öpemiyoruz. Yemek yerken boğazımızda kalıyor. Keşke herkes bu düşünceyle de bir şey yapabilsek.
Kaç senedir buraya gelmediğimizin özlemlerini yaşıyoruz. Burada bütün yani burada bulunan bütün insanlar yani düğüne gelir gibi bugünü bekliyoruz biz. Heyecanla, gururla her zaman çoluk çocuklarımızla buralara gelmeyi çok istiyoruz. Herkes bu günleri bekliyor. Mesela bu günleri biz günlerce çoluk çocuk o gece uyuyamıyoruz. Bugün bizim acımız, düşüncemiz Mescid-i Aksa'dır. İnşallah Mescid-i Aksa özgürlüğüne kavuşur. Ümmetin namusudur, onurudur. İnşallah Kasam Tugayları inşallah başarıyla sonuçlanır.
Gazze için hiç kimse hiçbir şey yapamadı.
Özlemiyle, vuslatıyla buralarda Yeni Kapıda toplayan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Peygamber Efendimizin zamanında olmuş olsaydı İsrail yerle bir olurdu. Hiçbir taşla taş kalmazdı. Yani şu anda bütün liderlerimizden, bütün milletvekillerimizden, bütün hepsi pasif kaldı.
Salat ve selam olsun ezeli ve ebedi tek önderimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya,
Hiç kimse hiçbir şey elde edemedi. Yani hiç kimse düşüncelerinde ve duygularında hiç kimse Müslümanların yanında olamadı. Çünkü orada çocuk, çoluk demeden herkes orada ölüme terk edildi.
canlar canı peygamberimize bu kadim,
Yani bir avuç İsrail'in elinde bırakmış oldular onları. Oysa onlar hiçbir şey değil. İsrailler hiçbir şey değildir.
bu müjdeli İstanbul'dan
Yani bizim Müslümanlar eğer ki birlik olmuş olsalardı, onlara yiyecek, gıda, silah vermiş olsalardı hiçbiri onlarla savaşamazlardı.
selam ve sevgilerimizi, hürmetimizi, muhabbetimizi iletelim.
Çok güzel bir atmosfer.
As-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala.
Allah razı olsun vesile olanlardan. Çok mutluyuz. Her sene olmasını diliyorum. Filistin için çok dua ediyoruz. Allah bütün ölmüşlerin şehadetlerini kabul etsin inşallah.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli hanımefendiler, kutlu bir sevdayla
Müslümanlar olarak tek yürek olmamız lazım.
Filistin bizim kutlu davamız. İnşallah özgür olduğunu görürüz. Bunu kalpten istiyoruz. İnşallah çalışmalarımız da ona yönelik olur.